Güzel oynadık ama Quaresma'nın iyi oynadığına katılmıyorum. Onun dışında bütün takım çok iyiydi.
beş birlik bir galibiyet, ne düşünüyorsunuz?
Valla alemin şansına eşimle beraber geldim. Formalarımızı giydik geldik. Yeğenlerimi de aldım geldim. Mutluyuz.
Vallahi şu an için çok mutluyuz. Özellikle e, son günlerde gelen ortamdan dolayı İsrail gibi İsrail takımı yemekten gayet mutluyuz. Futbolumuz güzel, futbolcularımız güzel. E, Almeida'nın gol atıp kendinden gelmesi gayet olumlu bir hareket bizim için. Bugün Fernandes çok güzeldi. Genç Necip güzeldi.
Aurelio keza.
Aurelio'nun gayet iyi oynadı ve bu iyi futbolunu golle süsledi. Buna da çok mutluyuz. Takımımızdan çok ümitliyiz.
Çok iyi oynadık hem de. Hepsi çok iyiydi. Çok güzel oldu. Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
beş birlik bir galibiyet, ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir akşamdı. Uzunca süredir böyle bir galibiyet yaşamamıştık. Teşekkür ediyoruz. Ama daha iyi bir futbol bekliyoruz.
beş birlik bir galibiyet. Kızınıza gelmişsiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Kütahya'dan geliyoruz maça. Ee, kızım da Beşiktaşlı. Çok keyif aldık. O uğurlu geldi bugün Beşiktaş'ımıza diye düşünüyorum. İnşallah Almeida'nın sakatlığı da çok önemli bir sakatlık değildir diye düşünüyoruz.
Beşiktaşlı olarak, Beşiktaş kulübü olarak, Beşiktaş kulübü olarak bu gerekli cevabı verdik.
Biz kendi duruşumuzu gösterdik sonuçta.
Beşiktaşlı duruşunu biz gösterdik bugün.
Duruşu Yani gerisini ne diyeyim ben?
Kesinlikle gösterdik.
E, izleyenlere bırakıyoruz hocam.
Biz bugün sahada oynayarak her şeyi gösterdik.
Tek söyleyeceğim söz harikalardı hepsi.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Daha da düzelecek. Ligde şampiyonluk, kupada gelecek.
Çok güzel, çok mutluyuz.
Çok mutluyuz. İzmir'den geldik maç için. Mükemmel bir maçtı.
Peki Almeida'nın performansı, iki tane gol attı.
Çok güzeldi. Quaresma da iyiydi. Beklediğimiz gibi çıktı. Çok beğendik takımı.
Tekrar.
Harikaydı. Gerçekten çok iyi oynadılar. Umarım her maçta gerçekten böyle olur. Harika bir futbol, harika bir sonuç. Teşekkür ederiz hepsine gerçekten de.
Valla ne düşünebiliriz ki? Her şey çok güzel. Her şey çok iyi ama Fernandez'in birazcık daha oyuna vermesi lazım kendine. Düşünebileceğim tek şey bu.
Siz ne söyleyeceksiniz?
Ben ilk defa geliyorum. Çok güzel geçti. Eşim ilk defa getirdi beni. Çok mutluyum.
Şanslısınız yani.
Evet, şans.
Teş-
Şansım diyorum eşim herhalde. <laughs>